Çık çık çık. Berkay gelsene P K'ya. Neye donate atıyoruz? Kanka Drake'i kıracağız. Drake'i. Kişi başı altmış T L'den Drake'i kıracağız. Jewel, Dex Jewel çıkarsa biz alacağız. Drake'i basacağız.
Murat bir şey diyeceğim. Murat.
He?
Ee, kapatırken Berkay'a uslatabilir mi?
Evet, zaten atıyorum.
Tamam. Ben sana usuyorum.
Tamam. Meleon, Mele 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 öleceğim öleceğim öleceğim.
Berkay sen girdin
Doğu çara giriyorum.
Çok girdin ya.
Gir gir.
Dur ben bir çıkır yapayım Doğukan.
Berkay sen D B gireceksen Kuryan'la geliyor.
Tamam tamam gel abi.
Berkay, Berkay için ama.
Oğlum Kuençi ne yaptı lan öyle? Oğlum adam on bin T L dağıtmış. Siz item ayarlayın. Bir sonraki yayına dokuz bulmak biraz zor olur. sekiz mitle de eklersin. <laughs> Ha siktir.
Murat
Ulan bu Kuençi ne yapıyor amına koyayım? Ulan adam... Ben size bir şey diyeyim mi? Bu Kuençi bizim mitlileri çözer. Harbi diyorum, biz basarız bu mitlileri. Kuençi İnşallah basacağız, senden alacağım o mitlileri. Ulan adamsın lan sen.
Kanka ona on Raptor da koysun, ben de yüz K'ya alayım Raptor ondan.
Zaten diyor ki bir tane on item koy diyor. yirmi K mı attı? Ananı sikim, ne oluyor lan?
<laughs> Dayı neler oluyor?
Bu arada yüz K'ya satıyorsa iki tane Paketlesinler bana.
oldu.
Basacağız diyoruz.
yirmi binlik upgrade mi? Oha.
Ne zaman?
Ne zaman? Diğerki yayına. Ben yayını ne zaman açarsam.
Haftaya o zaman ha.
Şimdi lan şimdi.
Şimdi değil oğlum, şimdi değil.
Sana sabah
İtem ayarlayın diyor arkadaş.
İtem ayarlayın diyor.
şimdi, Gazlayın gazlayın.
Ananı sikim otuz yaptı.
Ne oluyor?
Oha.
Oha.
İki tane Alıyoruz hemen.
Ulan ne oluyor?
yüz K'ya.
Adam çar dizdi amına koyayım.
Abi ne oluyor amına koyayım? yedi vs yedi mi atacağız? on dört kişi olduk zaten.
Oğlum ne oluyor lan?
Paranın kokusunu alan geldi abi.
Yardım
Abi diyor paranın kokusunu alan geldi. otuz bin T L upgrade. İyiymiş.
Felo var bak.
Lan Felo'yu sikim dur şimdi ne basacağız?
Biz ne diyoruz Melih Felo diyor.
Felo diyor.
E kanka P K'dayız. Yani zaten upgrade yapamayacak bugün. Sonra yap şeydeyiz.
İtem ayarlayın diye attı adam.
Ayarlarız.
Kart çalıntı geri ver paraları Muro demiş. Yok oğlum öyle bir şey, manyak mısın? Gel gel. İki asas. İkisinde dokuz çin set mi var? Soldakinde dokuz çin set var. Sağdakinde göremiyorum. Önce bunu keseceğiz. Bak şuna yalandan vuralım. Bak boyun bela strateji oyunu. Beyin oyunu bak. Buna yanaşıyoruz. Arkadaşlar şimdi buna yanaşacak. Bak yanaşıyoruz yalandan. İllüzyon geldi. Bu çok kötü oldu.
Bu arkadaş ne yapıyor ya?
Durup kür atmam lazım.
elli kere öldü.
Abi bu illüzyonu kaldırsınlar boyundan. Çok ciddiyim bak. Beyler. Üçüncü,
Ay illüzyon kanka madem
üçüncü asası mı bekliyorsunuz? Dönün amına koyayım. Üçüncü asasım dön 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 dön. Hadi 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 hadi.
Asası çalışması.
Hadi.
Hop yalandan buna vurduk. Selamun aleyküm. Bu fake'i yemeyecektin aslan. Benden Domenico'dan kaçış yok. Şimdi illüzyon atacak arkadaki bana. Yüksek ihtimal. Atarsa bu adam ölmeyebilir. Zınk. İllüzyon atsa ölmeyecek de atmıyor kafasını siktin. Siktir lan. Gel buraya. Gel buraya. Senin havan kime lan?
Slot darlayalım gel.
Senin havan kime lan?
Ha geliyorlar. Soldalar.
Slide attı. Slide attığı yerdeyim. Ton. Neredesiniz Melih?
Onların town önü.
Beyler killleri sayın yüz kill. Killleri sayın yüz kill. Aha sağda asas var. Dur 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 dur. Aha burada gel. Az önceki. Oo Priest Melih neredesiniz? Çabuk gel çabuk gel çabuk gel.
Onların
Burada bir parti adam var. Koşun. Beyler şimdi size asas nasıl kahpe gibi oynanır onu göstereceğim.
Tamam seni gördüm.
Bak buna geliyoruz. Buna C P basacağız mı? Gerek yok. Basmadık. Test ettik zaten. Törslü öldü. Şimdi ilerliyoruz. Bak bu C P'yi niye basmadık? Çünkü buradan C P ile adam çıkaracağız. Buranın hepsi öldü bu arada. Bunlar beni Priest'siz altı kişi kesemez. üç burada var. üç ileride var. Tam bir partiler. Şu magelere koş Muro koş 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 koş. Muro koş. Muro koş. Şu bir. Zınk uçarak kestik. Kaçıyoruz biraz. Bak beyler buna buna ilerliyoruz. Bak şimdi hareketi kes. Koş. Bir yetmiş beş. Bu warrior ölür.
<laughs> Enes.
Bu warrior ölür. Lan.
Bro. Ne yapıyorsun sen?
Aga ben buraya nasıl öldüm? Murat senin ta kafanı sikeyim ben ya. Abi ben orayı nasıl...
Sağımıza bak, sağımıza bak.
Abi ben orayı nasıl kesemem ya?
Tam gelmiş biliyor musunuz?
Yalan herhalde. Bu adam ölür mü chat? Bir yalandan dokunalım. Ölür. Bir bıçak koyalım. Zıplayacak çünkü. Şuraya F bire de koyalım. Yalandan ezik skill. Tam zıpladığı ana yüzde on can bırakacağım. Öl. Lan heli yetişmez. Heli yetişmez. Has siktir şansa bak. Bu ölür mü? Bir test edelim. Bu da zor ölür. Murat'a kırma geliyor. Gelmedi. Şuna bir yalandan ezik skill. Bu ölür. Mage çek. Çek mage. Hop selamun aleyküm. Düş lan. Ulan milyon I Q hareket yaptım gene ölmedi. Meli bizim quest'e gelsenize. Gel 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 gel. Lan asas nereden geldiler lan onlar? Has siktir, it is winner. It is win. You winner. Okay bro, shut the fuck up. You winner. Go. Go. Let's go. C P'si döndü adamın. Kaç? İkinci spike'ı var. İkinci spike. Bir torment gelecek bana. sıfıra sıfır kür. Zınk. It is winner. Okay bro. Shut the fuck up. Gel buraya. Gel buraya. V S mi istiyorsun lan sen? Gel lan buraya. Gel lan Priest'in varken ka beyler izliyoruz şimdi. İzliyoruz. Bir asas. Yanında Priest varken nasıl kesilir? Yalandan vur. Biraz pot basmayacağım. İndirsin kaçmasın.
Sen neredesin kanka?
Pot bas bizim kule. Pot basmıyoruz. Kitle kır, kitle kır, kitle kır. Kır.
Hello guys. Geber amına koyayım. Gel buraya. Bunu da ben kes. Tek yiyecek. Aa, siktir. Yürüyün yürü yürüyün. Lan bizimkiler gelmese güzel olurdu da. Aha, bizim az önceki parti burada. Bunlar mı? Yok. Onlar bunlar. Şu mage öldü. Bıçak atacağım. Zıplayacak. Bana zıpla lan. Bana zıpla. Bana zıpla. Oğlum bunlar harbiden kör olmuş bu adamlar ya. Adam bir link de atmıyor artık. Beyler yürüyün yürüyün. N P kasalım. Oğlum bizim priestimiz niye yok? Sağda sağ parti. Sağ parti gel gel. Asaslar var gel. Gel şu façaya vur. Façaya vur. Façaya vur. Kör ettim. Zınk headshot. Gel gel gel. Dark Guardian. Bunu yakalasak mı? Siktir et. Yürüyün beyler yürüyün. Güncelledim. Güncellemedim.
Ha, rol mol atıyor.
Siktir et. Ananı sikeyim Muro koş. Muro koş. Domeni koysan seri iki kill. Domeni koysan seri iki. Şu bir uçarak kestik. Bak öldü o arkadaki. Şu da iki. Üf. Kır lan şunu. Şu warrior daha kötü ama. Bu Enes niye kırmıyor? Şu warrior'a git. Lan kırsana şunu. Allah'ın belası Enes. Ben ölmem abi, öyle ölmem. Hop asas bana koştu. Nasıl kill? Tertemiz kill amına ki. Hemen şuna geçtik. Bak presini elini düşüreceğim ben. Zınk. Düştü mü? Düştü. Ulan ne mi? beş milyon I Q hareket değil. Chat. Chat alkış istiyorum. Chat. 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 Övün beni. Sana bir şey diyeyim mi? Harbi şeytanın aklına gelmez amına koyayım. Devam. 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 İlerliyoruz sağdan. Anasını sikeyim şeytanın aklına gelmez. Hangi yayında gördünüz lan? Aha, soldan düşüyorlar. Gel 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 gel. Yandı ya hepsi. Tek nine düşüyor yukarıdan bak. Neyse tek nine'ı boş ver. Evet, burada asas var. Gel buraya. Beyler killleri sayıyoruz. yüz kill. Ezik kill vurdum. C P S tek. K S yemedik güzel. Şuna bir yalandan eskireyim. Ben bunu da az siktir kesemedik. Sağdan koşuyoruz. Burası boş. Dönüyoruz chat. Burada ne var? Bura boş. Blok siliyoruz. Tazeliyoruz. Oğlum benim A P kaç oldu biliyor musun? Meli. Benim A P oğlum çok iyi oldu.
üç bin dokuz yüz.
Benim A P Iron setli. Bak bu Valkyrie'leri giydim ya. Setli üç altı yüz elli. Setli. Iron setli.
A O D üç olsa bak A O D üç olsa sende üç bin şey yok değil mi sende Elf Belt var mıydı?
Gel lan buraya. Elpet var var. Ya ona gerek yok. Öyle ben hesaplamıyorum. Ben abi öldü. İçeride ölecek. Uçan yetmiş iki. Nasıl vuramadım lan? Nasıl vuramazsın lan bro? Gel lan buraya pornocu. Beni kuleye yatırmaya çalışıyorlar beyler. Bak şu da geldi. Gel buraya. Ya az siktir kulenin vurduğu yere bak abi. Abi şaka mı? Mageleri tekleyecek, tekleyecek. Minor minor bana minor atın. Kaçın. Mert çık oradan. Mert çık öleceksin. İrfan çık. Mert dönsene magelere. Dön dön yukarısı mı hiç? İki kilimiz var orada. Sen Priest'e vur. Priest'e vur aşağıdaki. Vur vur vur. Kaçın. Kaçın. Öldüm. Sikerler belamızı kaçın. Bir parti mage. Kaç kaç kaç. Priest yok mu ya? Bir Priest alın. Zaten adam yok.
Bak önümüz var. Gel gel. Dayı T S'de mi? Meli aldım kürünü, durma. Aldım. Dön asla vursana Meli. Bir tane vur o beyaz pelerinliğe. Diğerine diğerine. Bu daha ezik bak bu. Yürü yürü yürü. Baby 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 baby. Bir, çektim hiç. Sikeceğim o mage'leri, rahat olun. Oynayın siz. Buna yetmiş beş atım ölme potansiyeli varsa vuracağım.
User was moved out of your channel.
Bu ölmez. Hiç vurmaya skill'leri boş harcamaya gerek yok. Mage tek yiyecek. Abi şu iki yer. Şu iki yer. Bu ne lan? Bu nasıl the power? Lan buraya. Lan mage. Lan. Lan. Selamun aleyküm. Johan, Johan, Johan arkada. Gel gel. dokuz Raptor Maptor bir şeyler var. Oğlum adamın çarı çok güzel duruyor lan pelerinle. Bizim kuruyan nerede? Bunu ben keseyim mi? Hadi ben keseyim. Hadi ben keseyim. Hadi Domenico oğlumuzu gösterelim. Zınk. Yürü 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 yürü. Bir lup atalım. Killeri sayın beyler. yüz kill. otuz bin T L upgrade ne zaman kanka? Yarın yayın açarsam yarın, açamazsam pazar. Bakalım yapacağız bir şeyler. Gel gel buradan gel buradan gel buradan gel. Ya bugün Dexjevil alabilir miyiz ya chat? Chat. Dexjevil alma ihtimalimiz var mı sizce? Ulan bir Dexjevil alsak çok güzel olur ya şu yardımlaşmadan. Alırız gider Draki deneriz onunla var ya, çok temiz olur da işte.
Çok asas var değil mi sonra da?
Paraları piç etme Muro. Kanka yok yok piç etmeyeceğim ya. Hangisini diyorsun? Bugün basacağımız Draki'yi, benim basacağım Draki'yi mi diyorsun? Quench'in ikileri mi diyorsun? Gel. Aa buradalar. Bunların magesi nerede abi? Dur şu, şu tek yiyecek. Oha! Adam torlu ölmüyor lan. Tek nine tek nine. Bende İsa'nın iki buçuk milyarı var. Ben onu arıyorum bir haftadır. Nerede amına koyayım bu adam ya?
User joined your channel.
iki bin beş yüz T L'si hala ben çalışmam.
Sen Murat burada mısın kanka?
Evet.
Sen hani on tane sivri gem falan kıracağım diyordun ya.
Evet evet o arkadaşlar evet.
Arkadaş bir iki kişiden almışsın galiba. Bir tanesi bana yazıyor. Ne yapalım?
Ne, ne diyor? Sirlarını ver doğruysa benim yayından bakmamız lazım ama ya başkasına gitmesin adamın sirları.
Bir tanesi yüzde yüz doğru. Ben baktım.
Sirlarını ver. Bugün Draki yapacağız.
Ha.
İstiyorsa Draki'ye de gelebilir. Haberi olsun.
Yani sen bilirsin ya da istiyorsan Silver devam ettir kafana göre.
Beyler kürü izleyin şimdi. Hop bir yetmiş beş Malis geliyor.
Ne yapayım, vereyim mi adama?
Hop.
Şey katılmak istiyor ama Superior Box yapacaksan girmeyecek.
Hareketi kesin chat. Öleceğimi sanıyorlar. Zzzz. Amına koyayım yapamadım. Zınk. Headshot. Sen, sen kiminle dans ettiğini biliyor musun amına? Hayırdır lan şu an yukarı des atacak. Yukarı des atacak.
Senin sevdiğin iş orada o town'un önünde var.
Gel gel Melih gel Priest'i keselim.
<laughs>
Gel Joan'la Joan'la Joan'la.
Adama veriyorum ben o zaman Murat.
Gelelim mi? Tamam okey gelelim.
Ver ver. Warrior D B'ye de Malis'e vuracağım Melih. Melih Warrior D B'ye de.
Enes nereye gitti ya?
Oğlum ön kapıda kim var? Bizden kim? Lan tekmişim burada ben. Kendi kendime lan Agnes ölme lan, aldım lan kürünü. Neyse bana attı.
User was moved out of your channel.
Agnes'i doldur. Doldur Agnes'a. Var yürü at, var yürü at, var yürü at. Aha asas geldi. Selamun aleyküm lan Berkay. Ulan bizim adamız ağzına sıçıyorlar, aldım kür. Bak o asas nasıl ölecek izleyin. D B'de Malisiyes'in tek. Malisi yemedi ama vuracağım gene. Orada kür mü durulur senin kafanı sik.
User was moved out of your channel.
Lan sen kiminle dans ediyorsun lan? Juan gel buraya. Bakın beyler des atacak. Bariz belli.
Alsa beni.
Bu D B Malisye'de ha. Bu adam var ya, item elinde olsa iki yer. Oha kule nereden vurdu lan adama? Vay seni. Ananı sikim bana da vuruyor. Gel.
User was moved to your channel.
Gel. Gel. Gel Asas. Gene mi dayak istiyorsun? Gel. Gel. dokuz Cold Dagger. Gel. Gel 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 gel. Gel hele gel gel. Oğlum bu kule nereden vuruyor? Mage'ye vursana Melih. Zıplayabilir içeri, dikkat et. İçeri zıplayacak. Bıçak. Bıçak nereye değdi amına? Abi şu adamı, şu asası kesmem. Kule nereden vuruyor abi? Bugün kule Malisat. İkisini aynı anda alayım, at lan. Asas koş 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 koş. Sen gel gel. Sen bir yanlış. A D B dışı beyaz pelerin. Öldü o, içeride öldü. Nasıl kesemediler lan? Sizin oynayacağınız asasın ta amına koyayım. Bak şimdi. Ona ne yapacağım? İzleyin. İzleyin. Abi siz suikastçısınız. Geleceksin buraya. Bir yetmiş beş at.